Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere vişne kompostosu nasıl yapılır, vişne dondurucuya nasıl konulur anlatmak istiyorum. Yaklaşık üç kilogram kadar vişnem var. Vişnelerin saplarının bu şekilde yeşil olmasına ve şöyle tanelerinden ayırırken sağlam, sert, sıkı olmasına dikkat edin alırken. Şöyle gösteriyorum. Bakın bunlar asla çürük değil. Eğer yumuşaksa, kolayca sapından ayrılıyorsa çürük olabilir. Mutlaka dikkat edin. Vişneleri ayıkladıktan sonra güzelce yıkayalım. Biraz suyunun süzülmesini bekleyelim. Daha sonra buzdolabı poşetlerine yerleştirelim. Arzu ettiğiniz miktarda dondurucuya koymak için buzdolabı poşetlerine paketleyebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek seferde tüketebileceğiniz kadar vişneleri paketleyin. Vişneleri paketlerken çekirdeklerini ayıklamadan direkt koydum. Bu şekilde daha kolay, daha hızlı dondurucuya yerleştirebileceğim için böyle yaptım. Hem de suyunu kaybetmemiş oluyor. Dondurucuya koyduktan sonra dilediğiniz zaman çıkartın ve direkt normal oda sıcaklığındaki suyun içerisine koyun. Şekerini de ilave edip kaynatın. Dondurucuya koyacağınızı bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Diğer vişnelerimi de yarım litrelik kavanozlara dolduruyorum. Bunların da çekirdeklerini çıkarmadım. Direkt çekirdekli bir şekilde kompostosunu yapacağım. İki kavanoz benim için yeterli olacaktır. Diğerlerini de zaten dondurucuya koydum. Dondurucum yok diyorsanız bu şekilde komposto olarak hazırlayın. Bir sene boyunca kesinlikle güneş görmeyen serin bir yerde saklayıp bozulmadan tüketebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken mutlaka yeni kapak kullanmanız. Hemen dondurucuya koyacaklarımın havasını pipet yardımıyla alıyorum ve ağzına sımsıkı olacak şekilde kapatıyorum. Kışın kullanırken direkt oda sıcaklığındaki suyun içerisine vişneleri koyun. Vişnelerin erimesini beklemeyin. Üzerine şekerini ekleyip kaynatın. Soğuduktan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Direkt tek poşetle ağzını sımsıkı kapatıp dondurucuya yerleştiriyorum. Fazla yer kaplamaması için elinizle düzleştirin. Yayvan bir şekilde havasını pipet yardımıyla alın ve sımsıkı olacak şekilde kapatın. Dondurucuya girecek olanlar hazır. Kış boyunca dilediğim zaman meyve suyunu yapıp afiyetle tüketeceğim. Özellikle çocukların beslenmesinde çok iyi oluyor. Şimdi kompostoları hazırlayalım. Yarım kiloluk kavanoz için iki yemek kaşığı dolusu toz şeker ilave ediyoruz. Her bir kavanoza iki kaşık toz şeker ekleyelim.
Ve kavanozlarımızın ağız kısmına gelecek kadar da içme suyu ekliyoruz. Suyum oda sıcaklığında bir suydu. Suyumuzu ilave ediyoruz. Ve mutlaka yeni kapaklarla kompostonuzun ağzını sıkıca kapatın. İki geri bir ileri tekniğiyle kapaklarımızı kapatalım. Mutlaka yeni kapak kullanmaya dikkat edin ve kavanozlarınızın da sterilize edilmiş olduğundan emin olun. Eğer dondurucunuz yoksa bu şekilde komposto olarak hazırlamak kış için oldukça kolay ve kurtarıcı olacaktır. Şekerler erisin diye kavanozlarımı bu şekilde hafif çalkalıyorum. Kavanozları derin bir tencereye yerleştirelim ve üzerine ılık su ilave edeceğiz. Yarısından fazlasına gelecek kadar su ilave etmemiz gerekiyor. Bu işlemi yapmamızın sebebi tüm kış boyunca tazecik kompostolar tüketelim, kapaklarda bir atma meydana gelmesin. Şu şekilde kaynamaya başladıktan sonra toplam on beş dakika daha kavanozlarınızı kaynatın. Kavanozlar hala sıcakken soğumadan hemen tencerenin içerisinden çıkartın ve gevşeme olan kapakları tekrar sıkıp ters çevirin. Ters bir şekilde bir gece boyunca kompostomuzu bekleteceğiz. Ertesi gün kompostomuzu düz konuma getirip serin, güneş görmeyen bir yerde saklamaya başlayabiliriz. Kullanacağımız zaman biraz daha şeker ve su ilavesiyle kompostomuzu çoğaltabiliriz. Vişnelerin bir kısmını da bu şekilde tatlı veya keklerde kullanmak için çekirdeklerini ayırarak koydum. Saklama kabına koymayı tercih ettim. Kış için vişneyi bu şekilde hazırladım. Umarım bu video sizlere de faydalı olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.